Selam gençler, bugün sizde ROBLOX'ta Game Pass linki nasıl oluşturulup kopyalandığını öğreteceğim. Öncelikle oluştur kısmına tıklıyorsunuz. Bunu telefondaysanız Google'dan yapacaksınız. Hani Roblox yazıp öyle yapacaksınız. Oluştur'a tıkladık. Ee, bundan kendi hesabınıza tıklıyorsunuz. Lan örneğin şunu yapalım. View Analyze tıklayalım. Ee, bu kısımdan Passes kısmı olacak. Yani Game Pass kısmı. Passes. Buna tıklıyorsunuz. Create a Pass diyorsunuz. Bildiniz mi? Bak bir daha göstereyim. Bu kısmı atıyor. Aşağı hafiften geliyorsunuz. Şu. Passes. Tıkladınız. Create a Pass. Bundan örneğin diyelim. yüz yapacağız. Bu kısma bir şey yapmanıza veya bu kısma bir şey eklemenize gerek yok. Sadece adı yeterli oluyor. E, istiyorsanız tabii ki de ekleyebilirsiniz. Bu Game Pass I D'si arkadaşlar. Ee, bu I D'si. Biz ne yapacağız? Biz size Game Pass linkini kopyalamayı öğreteceğiz bu videoda. Çünkü herkes için bayağı lazım oluyor. Çoğunuz bilmiyor. Open in Web Sales. Buradan satış aktif hale getireceğiz Game Pass'ı. From for sale yüz yaptık. Pardon. Ee, tamamdır. Bunu açarsanız bölgesel fiyatlandırmayı görüyorsunuz arkadaşlar. Mesela diyelim Afganistan'daki Robux, işte Alabama'da ya da bilmem ne Robux falan fistan böyle gözüküyor. Çok lazım bir şey değil. Yani Game Pass yapacaksınız. Bir şey değilseniz, oyun yapımcısı falan değilseniz çok lazım değil. Bunu kapatın. Boş bir şey. Ee, yüz Robux. Save Changes. Bu arada bunu açtığınızda Türkiye'de bu Game Pass yüz yaptık ya, bu yetmiş beş oluyor. Çoğu kişi bu kısımda sorun yaşıyor. Benim Game Pass niye millette yetmiş beş diye gözüküyor diye falan. Bunu açtığınızdan dolayı arkadaşlar bunu kapatın. Neyse. Overview kısmına geldik. View on Roblox. Yani oyununuzun şeyine tıklayacaksınız. Ana sayfasından geldiniz buradan. Mağaza. Telefonla falan tıklanıyor mu? Galiba telefonda da tıklanıyordu. Ee, ben bu kısma bir daha geleceğim. Pardon, bekleyin. Şimdi telefonlar için biraz daha yardımcı olmak amacıyla yapıyorum bunu. Dedim bundasınız ya. Telefonda bunun üstünde basılı tutacaksınız. Yeni sekme daha aç diyor. Öyle açacaksınız. Bilgisayardakiler normal tıklayıp açabiliyor zaten. Ee, neyse biz oyunumuza gelelim.
Mağaza kısmına tıkladık. Burada gözüküyorsunuz. Gözüküyorsunuz. Ee, tıklıyorsunuz buna bilgisayardaysanız. Telefondaysanız gene basılı tutuyorsunuz. Yeni sekmede açı tıklıyorsunuz. Unutmayın bunu. Yoksa sizi ROBLOX'ta mobil kısmına atıyor. Ee, tıkladık. Şu üstte görmüş olduğunuz Game Pass linki. Bunu böyle alıyorsunuz. Sol tıkla sağ tık yapıp kopyalıyorsunuz veya C T R L C işte. Kopyalıyorsunuz. İstediğiniz kişiye atıyorsunuz. Artık oyunda da Play Store'da veya kullanabilirsiniz veya bir kişiye Game Pass linki atacaksınız. Böyle atabilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadardı. Daha hangi videoyu çekmemi istiyorsanız yorumlar kısmına yazın. Beğendiyseniz like atabilirsiniz. Bay bay.